Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün eskiden bir, yani eskiden dediğime bakmayın. Önceden bir org piyano almıştım. Hatta 850 liraya. Yani 850 TL'ye. <clears throat> Ve hazırsanız gösteriyorum. Aa, durun bir dakika. Önce bir like olun. Yani sadece 3 like gelmesini istiyorum. 3 beğenin. Lütfen benim için atar mısınız? Hiç videoma like gelmedi. Hazırsanız gösteriyorum. 3, 2, 1. Tadam! Evet. Böyle bir org piyanosu. Tam tamına 61 nota tuşu var. Ah. Böyle kaliteli bir ürün. Baya bir kaliteli halde. Şöyle tuşları var. Ve şu demo al var ya, bu ritim. Şu da ritim sayıları. Ama kendimiz de ritim yapabiliyoruz. Mesela bunu veya bunu açıyoruz. Bunların ikisi bateri açıyor, bateri notaları. Şu ses, şu tempo, hız. Şöyle. Ve bunlar da ses, yani ses türleri. Öyle. Şu da şu var ya. Buna basınca birinci ritim açılıyor. Buna tekrar basınca kapanıyor ritimler. Eğer buna sonra da buna basarsak ve bunu böyle yaparsak yani ritim diğer ritimlere geçiyor yani. Ve şunla ses kaydı. Pardon, şunla ses kaydı. Bununla oynatıyoruz. Şu da bateri. Şunu bilmiyor. Bir de şu da takip ediyoruz. Yani bir müzik çalıyoruz. Biz de basıyoruz böyle böyle. Yani şöyle.
Yani öğreniyoruz. Ve piyanomuz şimdi geliyor. Aa, şurada şeyler de var. Yaşlı piyano, elektrikli gitar, keman hepsi var. Telefon sesi. Bunların numarasını giriyoruz. Buradan sayılar var gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle oturdum. Org piyanomuz burada işte. Şimdi şuradan açıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir şey. Ha, şunu unuttum. Bir de şurada tuşlar vardı. Bu is single. Bunların hepsi şarkı, bu parmak. Bu metromu. Şu echo. Yani bu şey, bu işe yarıyor. Bu işe yarıyor. Böyle yani. Hatta şöyle ben ritim yapıyorum. Şöyle. Şöyle. Yani bu işe yarıyor işte. Normal halde de böyle.
Böyle işte. Hatta şurada tempo yazıyor, hızı. Bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Mesela eko. Tempoyu arttırıyorum. Gördüğünüz gibi hızı arttırıyorum. Durun, olmadı. Heh, normale döndü. Şimdi başlıyoruz. Bu değil. Ha, buna start stop'la ritim yapıyoruz. Ay pardon. Bunu böyle kapatalım. Şöyle yapalım. Mesela bu sıfır ya. Böyle oluyor. Sesleri değiştiriyor. Aa, olması gerekiyordu. Kapat. Ha, bunu tanıtmayı unuttum. Mesela 88 yaptık bu nota sesini. Sıfır yapınca da normal org piyanoya dönüşüyor. Çok güzel değil mi böyle? Yani bayağı çabaladık paraları biriktirmek için. Ama ritim böyle oluyor, tamam. Ha, benden bir duyuru. Eğer başka videolar çekerken arka müzik olarak bu org'u kullanacağım. Org. Şimdi devam edelim.
Hatta bunu hızlandırayım böyle. Hızlanıyor bakın. Tempoyu böyle, tempo bu işe yarıyor. En fazla 240 oluyor. Sesi kısıyorum. En fazla 240 oluyor tempo. Woohoo! Hatta bunun bir özelliği de var. Böyle. Hemen ay arkadaşlar durun bir daha bir saniye.